Oh. Tamam. Çamur değil.
Onun şeyini beğeniyorsun. Esasında oradaki köpeğiniz bayılmış şekilde durabilir.
Büyükşehir Belediyesi Meclisimiz 13 Kasım'da bir ilke imza attı. Bundan sonra artık bakım evlerimizden sahiplenilen hayvanların 6 aylıktan küçük hayvanların özellikle sonrasında kısırlaştırmalarını, aşılarını ve paraziter tedavilerini ücretsiz yapacak. Bu bizim için önemli bir olay. Belediyenin bu desteği onlara mutlaka katkı verecektir. Ayrıca halk sağlığına da etki edeceğiz. Kısırlaştırdığımız hayvanların paraziter tedavileri de 6 aylık süre içinde devam edecek tarafımızca.
Daha önceden de baktım. Hani şu anda da 3 tane kedim var evde. Onları da dışarıdan sahiplendim. Yani benim prensibim hani satın alma, sahiplen. Şu dönemde özellikle bence çok mantıklı yani ve çok vicdani bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Nasıl aranız?
Mükemmel. İnanılmaz derecede enerji kattı bize. Kızıma, tek çocuk benim kızım. İnanılmaz derecede mutluyuz yani. O da bizde mutlu. Hani ilk geldiğinde çok farklıydı. Şimdi inanılmaz derecede çok tatlı yani, hareketli, yaramaz. Çok mutluyuz biz yani. Görüyorum da çalışmaları çünkü ben çok yakın oturuyorum, burada oturuyorum. Buraya sık sık geliyorum onun barınağa. İnanılmaz derecede güzel çalışmalar var, destekliyorlar. Çok memnunum yani. Lütfen satın almayın, sahiplenin. Bizlere ihtiyaçları var. Onları çok seviyoruz. Onlar da böyle bir aile içinde mutlu olsunlar. Bunu söylemek istiyorum son olarak.